Bu benim prensesim, pala bıyıklı prensesim. Merhaba. Geçen gün Twitter'da Büyükşehir Belediyesi'nin, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bir videosu elime denk geldi. Kızım rahat dur bak, video yapıyoruz seninle. Bu kedimin adı bu arada Sinema, tanıştırayım. İnsana Sinema Derneği'nin kedisi bu, prensesi, pala bıyıklı prensesi. Neyse ne diyordum? Büyükşehir Belediyesi'nin... Durmak istemiyor musun? Durmak istemiyor musun? Dur bak, bak. Seni bütün dünyaya gösteriyorum. Üstüm, başım kıl oldu. Tüy oldu. Neyse temizleyeceğiz artık. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bir videosu denk geldi. Bursa Büyükşehir Belediyesi toplu taşımalarda yaptığı temizliği gösteriyordu. Yaptıkları dezenfekte temizliğini gösteriyorlardı. Ben de belediye otobüslerine bindim ve bunu bizzat görmek istedim. Ne kadar temiz, ne kadar gerçek mi acaba? Videoyu izleyin. Koronavirüsle mücadele zannedersem sekteye uğradı. İnsanlar tedbiri boş vermeye başladı. Peki sadece insanlar mı? Şimdi birazdan toplu taşıma aracına, otobüse bineceğim. Bakalım oradaki otobüsteki durum nedir? Gerçekten Büyükşehir Belediyesi'nin dediği gibi dezenfekte ediliyor mu? Ya da bu dezenfekte sadece bir kereye mahsus mu yapıldı? Otobüslerin durumu nedir? İçerisi temiz mi? Ne kadar temiz birazdan göreceğim. Yakından inceleyeceğim. Büyükşehir Belediyesi'nin videoları var. Otobüste yaptıkları temizlikle ilgili. Mesela demin mendili böyle attım, kağıt mendili. Bak ne kadar temizleniyor gerçekten. Evet, görüyorsunuz. Bak bak bak. Bu temiz mi? Büyükşehir Belediyesi temiz olduğuna dair bir takım videolar paylaşıyor ama görüyoruz ki aslında otobüslerde hiç de temiz değil. Şuraya da biraz bak. Bu belli ki uzun süredir temizlenmemiş, silinmemiş. Şimdi abi takip etsene beni, beni takip et. Takip et.
İnşallah yine görüşürüz. Haberleşiriz. Ben soracağım o abi, sana döneceğim. Müsait bir zamanda döneceğim sana.
Şöyle bir kokla.
Selamünaleyküm.
Neredesin?
Su gibi kokuyor. <laughs> Su gibi kokuyor.
Alo.
Vallahi.
Daha yeni mi çıktın? Oğlum ineceğim ben şimdi ya.
Gel gel şöyle gel.
Otobüs geldi.
Bununla ilgili Burulaş'ı aradım ben. Telefon ettim. Orada birkaç arkadaşım var. Bu dezenfektanlar neden su gibi kokuyor dedim. Su gibi kokuyor, zaten su kokmaz da hiçbir kokusu yok. Bunun içerisinde bir kimyasal olduğunu söylediler. Hidrojen gerçekten öyle mi? Açıkçası emin değilim. Şimdi elime sıktım. Hala bakıyorum. Çeşme suyundan pek farksız görünüyor. Gerçekten de dezenfektan olabilir mi? Emin değilim. Ama Büyükşehir Belediyesi dediğim gibi yayınladığı videolarda otobüsleri ve ulaşım araçlarını, belediye ait ulaşım araçlarının çok iyi temizlendiğini söylüyor. Karar sizin. Bugün başka bir otobüsteyim. Bakayım yine de aynı pislikler var mı? Yoksa gerçekten otobüsler temizleniyor mu? Bir bakalım. Evet. Ne diyorsunuz? İşte görüyorsunuz otobüsün ne kadar pis olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyorsun. Bir de bir daha bakalım şuraya. Şöyle. Ya söyleyecek söz bulamıyorum. Otobüsler demek ki bir kereye mahsus göstermelik olarak temizlenmiş. Ondan sonrası Allah kerim. İşte başka söze gerek yok. Geçen gün başka bir otobüsteydim. Bugün bir başka otobüsten de numune alayım dedim. Bir de şuraya bakayım. Şurayı da alayım. Evet. Bu kadar. Bu kadar, söyleyecek başka bir şey yok. Evet güzelim, bu kadar. Yeter mi bugün bu video? Hı? Ne diyorsun? Ne diyorsun kızım sen? Ha? Anladım. Sen de beğenmedin değil mi Büyükşehir Belediyesi'nin videosunu? Hı? Acaba bizi kandırıyorlar mı? Olabilir mi? Zannetmiyorum. Temizlik yapmışlar ama zannedersem o temizliği sadece bir defa yapmışlar. Ondan sonra bir daha otobüsler temizlenmemiş. Hızlı tramvayda durum nedir tam olarak bilmiyorum ama pek farklı olduğunu zannetmiyorum. Kızım, kızım. Neyse şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma ister abone olun, ister olmayın. Siz bilirsiniz. Değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle.